Hanımefendi, İstanbul ne zaman fethedildi?
Nasıl? 1453?
Gün?
28 Mayıs. 29 Mayıs.
Eyvah! Eyvah!
Ama bir dakika.
Tövbe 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 estağfurullah.
Murat Bey, Erhan Bey geçen programda dedi ki tarihlerde, çünkü 45 gün ne kadar sürüyordu?
Öyle bir şey demedim.
Tamam da o o zamandı, şimdi değil.
Dün dündür, bugün bugün mü?
Tabii ki.
Öyle.
Hayır, öyle değil. Fatih'in döneminde 29 Mayıs'ı bilmiyorlardı. Günümüzde biliniyor. Sen bir gün fark ettin ama önemli değil o kadar.
Evet.
Şimdi ilginç taraf şu.
Eyvah, eyvah. Sorduğuma soracağım ama ya
Bizim kaynaklarda sürçülisan oldu ki senin hanımınki.
Tabii tabii.
Mart'tan başlıyorlar, Temmuz'a kadar her günü vermişler. Yani bir İbni Kemal, Tacizade'de doğru galiba, yanlış aklımda kalmadıysa. Onun dışında her biri ayrı bir gün vermiş ama Latin kaynakları ve Bizans kaynaklarında 29 Mayıs ortaya çıkıyor. Ama bizim kitaplara bakarsan Mart diyen var, Nisan diyen var, Haziran diyen var, Temmuz diyen var. Yani
Nasıl bu kadar ciddi bir sapma olabilir?
ciddi bir sapma şundan oluyor. Çağdaş kaynak fazla yok. Yani bir de
Ama Grek çok kaynak var diyorsunuz.
onlar da değil.
Ama onlar fethediliyor, onlar.
Bizim kaynaklarda problem var.
Yahu devlet yıkılmış, şey yapılmış, neyi yazacak artık adam tam şey olarak?
Yani o bizim
Fetihten sonra.
Canım.
kaynaklar karıştırıyor. Yine Bizans Latin kaynaklar
Şeyi soruyorlar Erhan, haklı olarak. 12 yaşında tahta çıktı dediniz. İnişini, tekrar çıkışını kaç yaşındaydı?
19 yaşında çıkıyor öbüründe de. Yani şeyde 51'de 1451'de tekrar babası öldüğü zaman tahta çıktığı zaman 19 yaşında ikinci tahta çıkışı.
Ha.
Yani
Erhan Beyciğim,
1432 doğumlu.
türabınız olayım yani istirham edeceğim efendimizden.
Estağfurullah. Estağfurullah efendim.
Şu selis Türkçenizde biraz daha ağır söylerseniz, bendeniz bile idrakte çok müşkilat çekiyorum efendimiz.
Tamam. Vay maşallah. Allah nazardan saklasın.
Yani lütfen yani biraz ağır konuş da seyirci de anlasın.
Tamam.
Demin kibarca söylediğimin Türkçesi.
Ağır konuşuyoruz. Yani Fatih 1432 doğumlu.
Evet efendim.
Yani ilk tahta çıkışı 12 yaşında, ikinci tahta çıkışı 19 yaşında.
19 yaşında.
Yani aslında ilk tahta çıkışında 12 yaşında daha bir çocuk. Yani Fatih de olsa 12 yaşında insan belli aşamaları geçmemiş durumda. Tabii 46'da tahttan indiriliyor, Manisa'ya gönderiliyor. Fakat hazmedememiş tahttan indirilmeyi. Ve Çandarlı Halil Paşa'ya karşı bir hırsı var o zaman. Beni diyor bu tahttan indirdi. Onu unutmuyor. İstanbul'un fethinden sonra da zaten hesaplaşma oluyor. Çandarlı öldürülecektir. Çandarlı Halil Paşa. Ve Manisa'ya tekrar dönüyor. Manisa'da Fatih 5 yıl valilik yapıyor.
Kim?
Tabii bir şansı şu.
Hocaları Molla Hüsrev, Molla Gürani gibi büyük alimler. Bunun yanı sıra İtalyan ve Rum hocaları var. Yani yanında farklı dilleri öğrenebileceği, farklı bilgileri öğrenebileceği insanlar olmuş. Ankonos Sirako gibi birçok kişi olmuş. Ve bunlar Fatih'e son derece önemli bilgiler vermiş.
Bir de bildiğim kadarıyla zaten yani Grekçe ve Latince de öğreniyor. Çünkü İstanbul'u fethetmek istediği için hani o lisana da çok hakim olmak istiyor.
Yani o işte şeyi bir Fatih'in
Ne yapacak, fethederken Latince mi konuşacak?
Ama öğrenmiyor mu?
Yunan askeriyle. O efendim Fatih,
şimdi şeyi
Neticede
İstanbul'la alakası yok onun. Fatih Sultan Mehmet bir Rönesans entelektüelidir.
evet.
onunla da ilgili bir sorum olacak. Eğer, gerçi siz hiç sevmezsiniz olasılıkları, şimdi fırça yiyeceğim %100.
Olmaz o zaman sormayın.
İyi peki.
Falcılık yapmıyoruz. Konumuz fal, cifi falan değil.
Falcılık değil yani sen...
Tarih. Olsaydı yani halam amcam hikayesine döner.
Bir yer o eğer olmuş olsaydı
İhtimali probability üzerine, probability üzerine tarih olmaz. Neyse. Evet Erhan'cığım, İstanbul'un fethine geliyor.
sorusunu sorsun ya.
İhtimal üzerine şey mi yapıyoruz?
Yani Rönesans padişahı diyorlar bir sürü Batı kaynakları da.
Hayır baş.
Ne oldu?
Şükrü bir papatya bulur mu acaba dışarıdan? Bir de papatya falı baksınlar hanımefendi.
Niye burada kahve falı baktırıyorsunuz?
Seviyor sevmiyor diye.
Ben bakıyorum insanlara.
Sen bakıyorsun kahve içenlere bakayım diye geliyorsun.
Bak bak diyorsunuz, bakıyorum. Ya, yok artık.
Ben hiç fal baktırdım mı size? Doğru söyleyin.
Bakayım.
Ha ben inanmam ki öyle şeylere.
İyi o zaman siz bilirsiniz.
Ve fal da haramdır.
Sizin tercihiniz.
<laughs>
Ay haramdır, hemen cart diye yapıştırdı.
Erhan baktırdı da evet.
Hiç ben baktırmam, uydurma.
Şimdi şeyi söyle. Şimdi bugün.
Hiç fal baktırmam.
Evet efendim şeyi. Ya bir dakika konuya gelelim.
Falcıya giden sen değil miydin?
İhtimal üzerine şey yapma. Sensin.
Bir hafta fırça yemeden dayanabilecek
Hayır sen mi?
Şeyi, bu fırça değil efendim.
misiniz bakalım?
Beyanı hakikat deriz buna. Evet, İstanbul'a bir gelsek bir fethetsin.
Sen fal haramken niye fal baktırıyorsun?
Baktırmadım diyorum demin. Nece söyleyeyim?
Bana baktırmıyorsunuz,
Hayır seninle baktırmadım.
Tam sana söyleyeyim.
başkasına bilmiyoruz.
Hiç hayatımda baktım.
Ama bir iki yere gitmiştin.
Hiç inanmam da. Yani ciddi söylüyorum.
Niye gidiyorsun o zaman?
İnanmam da hiç. Espri yapıyorum.
<laughs>
Ya Erhancığım, espri de bir yaratıcılık şeyidir.
Hayır espri yapmıyoruz.
Hayır.
Biz hakikati söylüyoruz.
Evet.
Ben Erhan Bey'in esprini beğeniyorum.
İstanbul'un fethi, evet.
Ne oldu İstanbul'a?
Fethine gelsek İstanbul'un.
Geleceğiz. Dur kademe kademe.
Yahu eğer 2. Beyazıt değil de Cem tahta geçseydi bir fark olur muydu?
İyi de daha İstanbul'u fethetmedik.
Efendim onu Türkçe'de sonra anlatırım ben size.
Ya bak.
Amcam halam benzetmesi vardır.
Hayır bir dakika affedersin. Bak şöyle
Tam oldu.
O odur.
bir hep şöyle bir şey konuşulur ya.
Anladınız mı? Bilmiyorsunuz o deyimi. Yazayım size vereyim, evet. Ha şöyle bir şey söylediniz, evet.
Yine başladık bak.
Beyazıt olmasa Cem olsa derler ya. Bak çok basit.
Hı.
Hiç ihtimale falan girilmez ama Cem olsaydı Yavuz olmazdı.
Allah Allah.
Hı.
Medyumlar, falcılar içinde kaldım.
Ya yok ya medyumluk değil. Yani bunu şöyle enteresan söyleniyor ya.
Ya enteresan tarihin, yani küçük tarihi cilveler bunlar.
İkinci Beyazıt yerine Cem çıksaydı devlet daha iyi olur. İyi de kardeşim o zaman Yavuz Sultan Selim diye bir adam olmazdı.
Yani Yavuz gibi büyük bir Cihangir olmazdı. Çünkü Cem'in çocuğunun ne olacağını bilemiyorsunuz.
Evet.
Eğer yani ihtimal arıyorsanız. Yani ihtimale girmeyiz ama o şekilde gidiyor.
Evet. Falan mı?
Evet.
1450 51
Ha, Türkçe'de öyle bir deyim vardır. Yazılı verdim. Sorduğunuz sorunun cevabı o.
Deyimi mi anlamadı?
Ha?
Deyimi mi anladı?
Bilmiyormuş deyim yazınca anladım. Kağıt alayım, arkasında notlarım var hanımefendi. Evet efendim, mersi. Anlatabildim mi? Amca meselesi.
Evet.
Evet. İstanbul'un Fethi. Tebessümler diyarını oynuyoruz. Franz Lehar'ın. Sevgili seyirciler, özür dilerim. Erhan dahil bu ikisi krizde. Evet.
Espri yapan sensin, ben ne yapayım?
Ben espri falan yapmadım.
Hanımefendi de beğendi.
Efendim bir idiomatik bir deyim dersi verdim.
Çok bilimsel
Evet.
Rahmetli bir siyasetçi de söylemişti herhalde.
yaklaşıyorsunuz her şeye.
Yani evet, şimdi konuya gelsin.
1451'de 2.
Ha, çok elhamdülillah.
Murat vefat ediyor.
Evet.
Manisa'ya haber gidiyor. Fatih Sultan Mehmet gelerek tahta çıkıyor.
Kardeşi var mı o sırada?
Bir tane küçük kardeşi var, birkaç aylık. Ahmet isimli bir şehzade.
Nerede o?
Aslında bak enteresan bir şey. Fatih doğduğu zaman dördüncü çocuk. 3 tane ağabeyi var. Üçü de ölmüş. Yani aslında ağabeyleri yaşasa tahta çıkma şansı yok.
Ha, ihtimal bakın.
Dördüncü çocukken
Ama bir bilgi veriyor.
şey oluyor.
Üçü ölmüş diyor hanımefendi.
Üçü ölmüş.
Ya ama ölmeseydi de ihtimal yani neticede.
Yani biz olmayan bir şey. Hayır.
Hanımefendi.
Anladık tamam.
Ha. Evet. Sevgili seyirciler, <laughs> özür dilerim. Hanımefendi Erhan da yoldan çıkarttı. Allah'ım yarabbim.
Ve tahta çıktığı zaman iki kardeşler.
Titre ve kendine de.
Öbürü daha kundakta.
Evet.
İşin ilginç tarafı tabii tahta çıkar çıkmaz kardeşini öldürtüyor. Çünkü kardeş katlini gereğince zaten daha önceki tecrübelerden dolayı bir kardeşinin yaşaması sakıncalı görülüyor. Ama ilginç de olan şudur.
Bir dakika, o çocuk nerede o şehzade?
İstanbul'da, babasının yanında tabii.
Babasının yanında.
Yani İstanbul, Edirne'de, İstanbul'da diyorum.
Nasıl İstanbul'da tahta çıktığında?
Başkentte. Edirne'de.
İstanbul'u Timurlenk mi fethetti?
Yok daha fethedilmedi.
Evet.
Şeyin kızı yanlış hatırlamıyorsam. Annesi ya Dulkadirli ya Candalı, tam aklımda gel. Öbür çocuğun, Fatih'in değil.
Türk.
Tabii. Yani yenisinin.
Fatih'in annesi
Fatih'in annesi adından başka hiçbir şey bilmediğimiz 1449 yılında Bursa'da vefat eden Hüma Hatun
bilinmiyor.
Hüma Hatun.
isimli birisi. Bunun etnik kökenini hiç kimse bilmiyor. Bilme ihtimali de yok. Sadece bir kitabe var. Kitabenin dışında hiçbir bilgi yok. O kitabede de 1449 yılında türbenin yapıldığı yazılı. Belki ölümü daha da önce olabilir. Yani türbe
Daha sonra da olabilir.
1449'da yapılmış abi.
Daha sonra da yapılabilir.
Ama yok, orada şey yazıyor. Yani ifadeden 1400 o tarihten önce öldüğünü anlıyorsunuz.
Ha, anlıyorsun onu ha.
Anlıyorsun ve hatta işin ilginç tarafı şu.
Türbeyi de Fatih yaptırtmış. Çünkü oğlunun ünvanları daha tumturaklı babadan 2. Murat. 2. Murat'ın eşi işte Şehzade Mehmet'in anlatıyor anlatıyor oğlu diye. Birçok rivayet vardır biliyorsun o padişah analar şu bu vesaire diye. Fatih'in annesinin kökeni bilinmiyor. Cariye deniliyor vesaire deniliyor. Bilemezsiniz, belki de Türk kökenli birisi. Hayat hakkında hiçbir bilgimiz yok. Sadece 1449'da oğlunun hükümdarlığını, ikinci hükümdarlığını görmeden öldüğünü biliyoruz. Avrupa'da biliyorsun, burada bunu da söyleyelim. Yoğun bir şey vardır, iddia vardır. Fatih'in annesinin Hristiyan olduğunu, o yüzden oğlunu Hristiyan dualarıyla büyüttüğünü, o yüzden Fatih'in de birçok duayı ezbere bildiğini söylerler. Fakat bu doğru değildir. Bir de biliyorsun bir ara bizim basında da modaydı. İşte Fatih o kadar hoşgörülüydü ki kendi annesine şöyle mektup yazmıştı. Annelerin en yücesi.
Ya Türk olsa, Müslüman olsaydı annesi hoşgörülü olmazdı demektir bu.
Bizimkiler öyle. Sana bu manastırı verdim. Sırbistan'da çevresinde.
Ya babasının karısı o ya.
Evet, işte o üvey annesi Mara.
İkinci başka bir karı. Onlara üvey anne deme. Üvey anne başka bir şeydir.
Hayır. Fatih'in diğer eşi.
Babasının bir diğer eşi.
Ve ona anne diye hitap ediyor. Yani o anne diye hitap ediyor.
Tabii canım.
Fakat bu genelde bizde bilinmediğinden o mektup görülünce hemen ha Fatih'in annesi Hristiyanmış diye yazılıyor. Hatta biliyorsun bir ara çok ilginç bir yazı çıkmıştı meşhur bir bayan yazarımızdan. Fatih'in gül koklayan bir minyatürü vardır herkesin bildiği. İşte Fatih diyor gizli Hristiyandı diyor. Kendini gül koklarken resmetmişti. Çünkü diyor gül diyor Hazreti İsa'nın kanını temsil eder diyor. Tabii hanımefendinin haberi olmadığı şey şu, gül peygamberimizin sembollerinden biridir. Yani o tarafını bilmiyor, o tarafı biliyor ama bu tür iddialar vardır.
Evet.
Fatih'in Hristiyan olduğu vesaire olduğu bunlar tamamıyla uydurma bilgilerdir.
Ama şöyle de bir şey var. Eğer Hüma Hatun'un yani nereden geldiğini bilmiyorsak o vakit belki işte Hristiyan da olabilir, Müslüman da olabilir. Yani her ihtimal var.
Bu arada burada bizim
Yes indeed.
milletin fazla bilmediği şey şu. Normal bir çocuğu annesi büyütür veya aile genişse babaannesi büyütür.
Efendim Fatih Türk hükümdarıdır. Annesi ister Türk olsun ister
Evet.
Herhalde onun kim
Hayır
başka bir olsun.
aksini
Ne olacak?
bir de şu var.
söyleyen yok.
Sarayda tamamen çocuğun eğitimi anneye bırakılmıyor. Bu şehzade yetişiyor. Yani normal bir ailede olduğu gibi tamamıyla anne tarafından büyütülmüyor bu. Yani o saray hayatında dadısı var, hocaları var, vesairesi var. O şekilde lalaları var, o şekilde büyütülüyor.
Lalalar var.
Tabii Fatih böyle sert karakterli birisi. Yani çocukluğunda vesairesinde hocalarını falan çok uğraştırmış.
Nasıl sert dediğiniz yani nasıl vicdansız?
Hırçın, hırçın, yaramaz bir çocuk.
Ha. Hı.
Yalnız o devirde sadece bizde değil bütün dünyada hatta sonraki 2 asır boyunca, 2-3 asır boyunca hırçındır hükümdarlar. Dünya hırçın o devirde. Sert. Şimdi efendim sözünüzü kestim.
Ama işte her padişah öyle değil. Mesela babası daha mülayimdir.
Seyircilerimiz, bazı seyircilerimiz Kritovulos'un
İkinci Murat.
Şu gördüğümüz Kritobulos'un daha önce Türkçe'ye çevrildiğini söylüyorlar. Evet, Ahmet İhsan'ın bastığı Kritobulos. Hafızanız sizi yanılttı zannedersem demiş Alparslan Bey. 500 küsur sene sonra denildiğinden düzeltme ihtiyacı hissettim. Efendim, Karolidi'nin, Metropolit Karolidi'nin Kritobulos tarihinin tercümesi, Osmanlıcası, bende var.
Evet.
Ve onu daha sonra zannedersem Muzaffer Gökman yeni harflere çevirmişti.
Muzaffer Gökman.
Bayezid Kütüphanesi'nin eski rahmetli müdürü. Fakat tam metin değil, değil mi? O
Ya Osmanlıcadan bugünkü, hayır Osmanlıcadan bugünkü harflere intikal ederken zaten metin gidiyor.
180-200 sayfalık bir şeydir o. Bu kitap 650 sayfa. İkiye bölün
300 sayfa.
300-325 sayfa. Yani hacimlidir ama daha önemlisi şu: Grekçesi, Türkçesi. Grekçe bilen mukayese edebilir. Yunanca bilen. Bu özelliği budur bu kitabın. İlk defa basıldı bu.
Tabii.
Hatta eğer yanılmıyorsam Tarihi Osmaniye Encümeni Mecmuası'nda da Kritobulos hakkında bir veya iki tane makale yanılmıyorsam vardır. Uzun makalelerdir. Ama bu şekilde tercüme ilk defa çıktı. Yani Ahmet İhsan Bey'in şeyi zannedersem o da Servet-i Fünun'un yayıncısı. Hakkı Bey'in kayınpederidir. Hakkı Devrim'in. Büyük kayınpederidir. Torunuyla evlidir. Rahmetli şey.
Onu Cumhuriyet döneminde yaşadı mı?
Refikası.
Yoksa Osmanlı soyadı neydi?
Tabii canım, Servet-i Fünun yeni harflerle çıktı. Tokgöz.
Ha, Tokgöz, tamam.
Tokgöz.
Ahmet İhsan Tokgöz.
Ahmet İhsan Tokgöz.
Tamam.
O yayınlamıştır onu.
Ahmet
Metropolit'in kitabını şeyin, Karolidi Efendi'nin. O var bende. Ama bu şekilde bir tercüme değil o. Neye benziyor biliyor musunuz? Evliya Çelebi'yi İkdam Matbaası'nın birisi de basmıştır. 11 cilt. O baskıya bakın. Bir de rahmetli Yücel'le Seyit Ali Bey'in yaptığı Yapı Kredi'den çıkan yayına bakın.
Yücellerin.
Yani dünya kadar fark vardır arasında. Eskisini kullanamazsınız.
Ki şey,
Sansürlüdür, okuma hataları vardır, beğenilmeyen yerler atılmıştır.
yazma lütfen yanlış yazma seçilmiş bazılarında.
Kaynak olarak seçilen yazma yanlıştır. Ama bugünkü saray nüshasıdır. Aradaki fark o. Ve bu tam metin.
Ki şey yap. Doğru.
Bu çıkmadı, bunu söylemek istiyorum.
Çok önemli ve bir şey desteklemiş herhalde. Ön sözde bir Yunanlı vakıf mı dernek mi ne, tebrik ediyoruz. Yani önemli bir kitabın gün yüzüne çıkmasına vesile oldular.
Evet.
Ki yani o şimdiye kadar çoktan çıkması lazımdı. Enteresan.
Evet, şeye gelsek.
Evet. En son fethe doğru geliyoruz.
Çok şükür.
1451'de tahta çıkıyor Fatih. Tabi ortada bir güvensizlik var. Neden? Çünkü birinci hükümdarlığı başarısız geçmiş. Herkes isyan ediyor.
Ya çocuk yahu.
Ki o düşünülmüyor kardeşim.
12 yaşında yahu adam.
Hükümdar hükümdardır. Kutsaldır biliyorsun.
Büyük söz.
Evet.
Kim isyan edebilir ilk?
Asker.
Karamanlar.
Kimler?
Karamanlılar her zaman olduğu gibi Karaman seferine çıkıyor. Karamanlıları cezalandırdıktan sonra dönerken asker isyan ediyor. Bak, ikinci asker isyanı. Tursun Bey diyor ki Fatih askerlerin kılıçlarının altından geç. Kılıçları çekmişler. Zam istiyorlar filan istiyorlar. Fatih kılıçların altından geçiyor. Dönüyor saraya. Anında bütün Yeniçeri subaylarını falakaya yatırın, yüzer sopa vuruyor.
Şuraya vurmasan da olur Erhan'cığım, aşka geliyorsun Fatih deyince.
Ve ardından ordudan bir kısmını attırıyor. Kendi avcılarından Sekban gibi vesaire gibi, yani kendine çok yakın adamları Yeniçeri Ocağı'nın içine sokuyor ve böylece isyanı bitiriyor. Yani 19 yaşında.
Kaç yaşında? Hı hı.
Yani ama orada bak o tavrı koymasa, Yeniçerileri hizaya getirmese askeri bir daha dizginleyemezsiniz.
Hizaya getirmesi.
Ama orada o sert tavır, Kurtçu Doğan var Yeniçeri Ağası'nın.
Kim?
Kurtçu Doğan.
Yavaş yavaş söyle.
Kurtçu Doğan değil.
Tokatlı mı? Ha, enteresan.
Fatih'in hocası Tokat'tadır biliyorsun.
Ha.
Kim?
Kim? Molla Hüsrev.
Hı.
Zamanımızın Ebu Hanife'sidir diye anlattı.
Tokat.
Zamanımızın Berhat.
Hayır, Fatih dermiş. Zamanımızın Ebu Hanife'si diye.
Evet. Bravo.
Yani Tokatların da biraz katkısı olmuştur fethe yani.
Mustafa Sabri Efendi rahmetli Tokatlıydı. Evet, geçen hafta sormuştu.
Şeyhülislam İbni Kemal de Tokat'ta biliyorsunuz.
Sonra evet efendim. Sonra.
Ardından Tokat'tan 7 tane Şeyhülislam çıkmıştır, onu da söyleyelim.
Çok güzel. Sonra
Molla Hüsrev'le birlikte tabii 7 tane.
Vay be.
Yeniçeri Ocağı'nı kaldıran, estağfurullah, biz zavallı zavallı bir kuluz.
bir de mütebahhir alim çıktı Erhan Bey gibi işte. Alimi yegane.
Öyle diyemezsiniz.
Alimi yegane mütebahhir alimimiz.
Abd-i Hakiriz.
Sonra efendim.
Yeniçeri Ocağı'nı kaldıran Şeyhülislam Tahir Efendi de Tokat'tadır. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasına fetva verecek kadar cesareti vardı Tokatların.
Bravo, bravo. Evet.
Verdi mi başka birisi?
Fatih Hristiyan mıdır diye soruyorlar.
Biraz önce
Budist de efendim. Budisttir Fatih. Aslında Zulu dininden değil ilk önce, sonra Budizme geçmiştir.
agnostik.
Fatih Hristiyan mı diyor.
Seyirciye kızma, haklı. Anlı şanlı yazarların böyle yazıyor. Ne yapacak?
Evet, insanlar yazıyor.
Ahmet Bey, Ahmet Taylan Bey, ben de sıkıldım Tokat muhabbetinden ama işte efendim. Evet.
Ardından dönüyor, Rumeli Hisarı'nı yaptırıyor. Rumeli Hisarı'nı yaptırıyor. 130 küsür günde bitiyor. 3,5 aylık gibi bir zamanda Rumeli Hisarı'nı ve burada ilginç bir olay oluyor. Rumeli Hisarı yapılırken tabi Bizanslar anlıyorlar başlarına gelecekleri. Kanlı Kavak denilen bir yerde, Rumeli Hisarı'na yakın bir yerde bizim askerler Bizanslı köylülerden koyun satın almak istiyorlar. Verirdim vermezdim bir kavga çıkıyor, kılıçlar çekiliyor. Bizim askerlerin bir kısmı şehit ediliyor, bir kısmı tutuklanarak İstanbul'a götürülüyor. Fatih durumu haber alınca askerleri bırakılıyor. Fakat bu Bizans'a savaş sebebi oluyor. Yani koyun kavgası Bizans'a savaş sebebidir. Yani resmi savaş sebebi, ondan sonra resmi olarak Bizans'a savaş ilan edilmiştir. Bu ilginç bir hikayedir. İbn Kemal, Tursun Bey falan anlatır. Yani bir
Provokasyon mu bu?
O anda bir çatışma olmuş. İki taraf da çünkü gergin. Bizanslar gözlerinin önünde Rumeli Hisarı dediğiniz yer İstanbul'un iki adım ötesi. Sulların bir hisar yaptırıyorlar. Tabi burada şunu da söyleyelim. Rumeli Hisarı yapılıyor ama Rumeli Hisarı Anadolu Hisarı ile karşılıklı olarak Karadeniz'den gelecek yardımı keser.
Hı hı.
Yani tamamen İstanbul'a gelecek yardımı kesme bir ihtimaliniz yok.
Hı hı.
Çanakkale var.
Çanakkale'den, yani şeyden, Çanakkale'de o derece kaleleriniz olmadığı için ve asıl düşman donanması Ege'den gelecek. Onu önleme durumunuz yok. Hisar yapılıyor, bitiyor. Ardından hazırlıklar bitiyor. Kuşatma kitapları okumuş Fatih.
Nasıl?
Kuşatma kitapları okumuş.
Kuşatma.
Kuşatma.
Evet.
Yani kitap okuyor.
Geri.
Teorik olarak çalışıyor. Dersine çalışıyor.
Ha, anladım.
Ve şunu inceliyor, önemli bir şey. Atalarım bu şehri niye alamadılar diyor, soruyor. Çünkü sulları geçemediler. Sulları nasıl geçebilirim? O sırada top yeni yeni kullanılmaya başlanmış Avrupa'da yüzyıl savaşlarında Fransa ile İngiltere arasında. Fakat etkili bir silah değil. Bu benim işime yarayabilir diye düşünüyor. Top alıyor, geliştiriyor.
Urbanus da
Urban Usta var.
Macar.
Erdeli Aslan, yani Macar.
Hı hı.
Erhan'cığım, affedersin, bunlar ortaokul tarih kitaplarında da var.
Geleceğiz. Koyun kavgan var mı?
Biraz daha derine sen yazdın.
Yok.
50 bin bastı.
Onları yok. Tabii burada şey şu, topu alıyor, top döktürüyor, donanmayı kuvvetlendiriyor.
Bravo.
Hazırlıkları, hazır atın denize daha süremedi.
Atını denize sürüyor. Atını denize sürüyor.
O 20 Nisan'da.
Zincir çekiyorlar Bizanslar. Bunlar ortaokul kitaplarında da var.
Yok.
Şimdi asıl konuya gelelim.
Yok var.
6 Nisan'da, 6 Nisan 1453'te şehrin kuşatması başlıyor.
Allah'ım.
53 gün sürecek kuşatma. Bu kuşatmada ilginç olan bir hadise var.
Şehzade Ahmet ne oldu? Herkes onu soruyor.
Öldürüldü dedik ya.
Kim öldürdü?
Fatih, anlattık dinlemiyorsun ki.
Kardeşini.
Boğdurdu.
Açık açık. Açık açık söyle.
Kardeşini katletti dedik. Kardeş katline uygun olarak öldürdü kardeşini dedik.
Hah.
Çünkü orada yarım kaldı, sen internetten bir şey sordun.
Evet.
Hayır, öldürdüğünü söyledim. Bir rivayete göre kardeşinin Hindistan'a kaçırıldığı anlatılır. Bir diğer rivayete göre, bu ilginçtir. Ahmet ismi verilmez, Beyazıt Osman ismi verilir. Çandarlı Halil Paşa'nın çocuğu öldürtmeyerek Avrupalılara sattığı, Papa'nın bu çocuğu getirterek Avrupa'da uzun süre koruduğu anlatılır. Bu çocuğun ismi de Ahmet değildir, Beyazıt Osman'dır. Çok ilginç bir şey var. Mührü bugünkü bizim bayrağımız. Ay yıldız var, beş köşeli. Beş köşeli yıldızı var o Beyazıt Osman isimli şehzadenin şeyinde, mühründe. Bu uzun süre kalmış papalıkta, Avusturya'da Türklere karşı bir Haçlı seferinde kullanılmak istenmiş fakat kullanılamamış. İlginç bir şehzadedir. Yani böyle, ama şehzade mi değil mi bilmiyoruz.
Ama bu rivayet bu.
Hatta rivayet, hatta şunu anlatıyorlar. Fatih'in Çandarlı'yı öldürtmesinin sebeplerinden birisi diyor Avrupa kaynakları, şehzadeyi kaçırdığıdır. Ama bunu Türk kaynakları desteklemiyor. Avrupa'da böyle belki de bunlara bu Fatih'in kardeşi diye bir çocuğu sattılar.
Yani Avrupalı dolandırdılar muhtemelen. Öyle bir şey de olabilir. İşte 6 Nisan'da başlayan kuşatmada en önemli hadise 20 Nisan Zeytinburnu Deniz Muharebesi'dir. 3 Ceneviz gemisiyle bir tane Latin gemisi İstanbul'a geliyor. Bütün Osmanlı donanması yüzlerce gemi karşılıyor. 4 gemiyi durduramıyor bizim donanma.
Biliniyor bunlar.
Ve burada ilginç olan bir şey var. Perişan olduğu için ordu Fatih atını denize sürüyor. Fakat orada önemli olan mesele şu.
Ya.
Bizim biliyorsunuz Türk milletinin bir özelliği vardır. Birbirimizi yemekte üstümüze yoktur. Biz didişmeyi çok severiz.
Çok.
İstanbul'un kuşatması olurken bir grup İstanbul'un kuşatmasını istemiyor. Bunlar Çandarlı Ali ve çevresindeki iki vezir. Hemen diyorlar ki bak gördün mü Fatih'e? İstanbul'u biz sana fethedemezsin demedik mi? 4 tane gemiyi durduramadın. Koskoca Haçlı donanması gelirse ne yapacaksın? Fatih orada büyük bir bunalıma girmiştir o gece. Onu o bunalımdan çıkaran Akşemseddin'in bir mektubudur. Bugün Topkapı Sarayı'nda bulunan, anlatıyoruz.
Bunları anlat işte. Ha.
Herhalde onu anlatırken damdan düşer gibi.
Evet.
Rahmetli sen şeyi tanırsın. Ali İhsan Yurdu. Ali Enderun'a gelip giderdi.
Ha.
Ali İhsan Hoca'nın Akşemseddin üzerine bir kitabı vardı. Orada bu mektubu yayınlamıştır. Sen diyor hükmünü yürütmekten acizsin diyor Akşemseddin Fatih'e. İçindeki münafıklara inanma diyor. Bunları cezalandır diyor. Fetih sana müjdelenmiştir. Bunun diyor şeyini gördüm ben diyor. Yani fethin müjdelendiğini diyor. Sana diyor haber veriyorum. İstanbul'u fethedeceksin. O mektup Fatih'teki kararsızlığı ortadan kaldırmıştır.
Sarayda mı bu mektup şimdi?
Sarayda yani yayınlandı da o.
Hı hı.
Yani burada istersen okuyabiliriz. Burada sadeleşmiş de var.
Okuma. Evet.
O ağır bir mektup tabii. Akşemseddin son derece önemli.
Niye yüzüne söylemiyor, bağırıp çağırıp da yazıyor?
Ya bilmiyoruz, belki yüzüne de söyledi. Mektup günümüze kaldığı için söyleyelim. Akşemseddin'in de şöyle bir ilginç özelliği var. Şimdi bütün yazılan, yapılan resimlerde Akşemseddin hep sakallıdır biliyorsun. En son filmde de öyleydi.
Hep
Hep sakallıdır. Sakal vardır. Akşemseddin köse.
köse.
Ne oldu? Köse olamaz mı?
Ne bileyim öyle hep sakallı filmde de öyle görünce.
Sakalı yok. Ama işte şimdi şöyle bir böyle anlaşanlı bir hoca olunca sakallı birisini anlıyorlar. Hatta işin en ilginç tarafı şudur.
Yani kösede alim olamaz mı? Olur mu öyle şey?
Ama işte Fatih'in İstanbul'a girdiği meşhur resim Zonora'nın. Fatih orada 40 yaşında ya. 40-50 yaşında çizilmiş. Yani girerken 21 yaşında. Şu resim işte. Yani o yaşta şu işte Fatih meşhur hepimizin bildiği. Yani 21 yaşında gibi resmedilmemiştir. Yani şu.
Göster o resmi. Eseri Güzini'nin de senin kitabın değil mi?
Yok yok bu yorganın şeyi. Şu resime, evet şuradan şurayı alabiliriz arkadaşlar.
Ha Yorga.
Hoca da burada tabii. Burada resimde tam çıkmamış.
Sallamazsan gösterecekler. Arkadaşlar. Oynatma. Evet. Hayır, yukarıyı resmi yukarıyı.
Şu. Evet. Evet şu resim.
Bu resim gördüğünüz gibi Fatih İstanbul'a giriyor. Zonara'nın Abdülhamit döneminde yaptığı resim. Yani 21 yaşında bir insanın bu şekilde olmaz. Yani 45-50 yaşlarındaki bir insanın hali. Akşemseddin de şu. Burada tabii kitabın kapağı geldiği için burada da sakallıdır.